Dur dedim! Dur dedim! Kendi ayağınla geldin Cemil. Silahının namlusunu aşağı doğru çevir. Kaldır elini! Benimle karşılaşacağını ummadın değil mi Cemil?
Kardeşimi öldürdüğünden beri hep seninle karşılaşmak istedim Hamza. Kaçtın, saklandın benden! Katil herif, pis, korkak herif! Ne istedin o sakat kızdan? Söylesene! Katil sensin, konuşsana, konuş!
Yanıldın Cemil, yanıldın. Cem! Kardeşini Cem öldürdü. Senin kardeşinin canını benim kardeşim aldı. Cem benim kardeşim. Sen benim hayatımı mahvettin, ben de senin. Şimdi ise işini bitireceğim. Senden kurtulacağım Cemil! Kurtulacağım!